Bankalar gaza bastı. üç aylık kazanç adeta aya fırladı. Artı on bin altı yüz elli beş T L alacaksınız. Merkez Bankası tarafından geçtiğimiz gün politika faizi artırım kararı gelmişti. beş yüz baz puan artırım sağlanarak faizler yüzde otuz beşe çıkartıldı. Merkez Bankası tarafından geçtiğimiz gün politika faizi artırım kararı gelmişti. beş yüz baz puan artırım sağlanarak faizler yüzde otuz beşe çıkartıldı. Yatırımlarını değerlendirmek isteyen vatandaş da hal bu iken bankaların faiz oranlarını takip etmeye başladı. Bankalarda bir Kasım itibariyle mevduat faizleri ile alakalı güncellemeye gidecek iken faiz oranlarının artması bekleniyor. Vatandaş en fazla mevduat faizi veren banka araştırmasını sürdürürken yüz bin T L'nin üç aylık getirisi şaşırtıyor. Vatandaş yastık altında kalan paralarını değerlendirmek için arttırmak amacıyla kendisine sunulan fırsatları değerlendirmek istiyor. Bankalar müşteri kazanmak ve bütçe arttırmak amacıyla mevduat faizi hesaplamalarını güncellerken, yeni bir hamle de yine bankalar tarafından geleceğe benziyor. Bankalar faiz oranları konusunda yeni bir güncellemeye gidecek ve bu da bir Kasım itibariyle sağlanacak. Ticari kredi, bireysel kredi ve kredi kartı faiz oranlarına zam gelecek. Bu durum faiz artırım kararı sonrasında ortaya çıkmış bulunmakta. Bu durum mevduat faiz hesaplarına da yansıyacak. Peki mevduat hesaplamalarında durum ne? yüz bin T L'nin üç aylık kazandıracağı miktar ne olur? Mevduat faiz oranları güncelleniyor. Kredi faiz oranlarının yüksek olması nedeniyle bankalar mevduat oranlarında düşüş sağlayarak dengeyi korumaya sağladı. Ancak dün Merkez Bankası faiz arttırım kararı sonrasında bankalar tekrardan atağa geçti. Mevduat faizlerinde yaşanan düşüş sonrasında üç aylık faiz oranlarında yükseliş gerçekleşti. Özellikle de vatandaşın dövize yönelmemesi adına mevduat faizlerinin yükselmesi gerekliliği açıklanırken, bankalar yüzde otuz iki ile yüzde kırk arasında mevduat hesaplaması sağlıyor. Kur korumalı mevduat hesabından çıkış yapıp da mevduat hesaplarını oluşturanların daha karlı olacağı ve üç aylık faiz getirisinin bu durumda yüksek olacağı belirlenmiş bulunuyor. yüz bin lirası olan vatandaş üç aylık faiz kazancı merak ediliyor. üç aylık mevduat hesabı seçen bir vatandaş yüz bin T L üzerinden yüzde kırk beşe varan faiz alabiliyor. yüz bin T L'yi üç aylık bağlayan vatandaş yüzde kırk beş faiz oranı ile on bin altı yüz elli beş T L kazanabilecek iken otuz iki günlük seçilmesi durumunda da üç bin üç yüz otuz bir T L elli bir kuruş gelir elde edilebilecek.